Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak bütün yuvalarımıza huzur nasip eylesin. Ee, hanımefendi artık boşanmış ve e, eski eşiyle ilgili bir takım hatıraları var, kötü hatıraları var. E, bunları ancak e, bir mahkemede anlatabilir e, veya gerçekten o anlatılmaya bir ihtiyaç varsa o zaman anlatabilir. Yoksa onu kötülemek için ona buna anlatırsa tabii ki gıybete girer. Yani bir insanın kötü bir şey yapması farklı bir şey, o insanın yaptıklarını anlatmak farklı bir şey. Bunlardan kaçınması gerekiyor. Bu esnada diyelim ki eşi ona beddua ediyor. Ee, bu beddualar geçer mi geçmez mi? Şundan emin olalım ki haksız yere yapılan beddualar geçmez.
Hiç kimsenin bedduası.
Önemli olan bu beddua haklı mıdır yoksa haksız mıdır? Mesela e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Diyor ki sakın ola ki kendinize beddua etmeyin.
Kendinize.
Kendinize beddua etmeyin. Allah belamı versin mesela. Allah benim belamı versin falan gibi. Allah beni kahretsin gibi. Çocuklarınıza beddua etmeyin. Eşinize beddua etmeyin. Dolayısıyla bu bedduadan bizim sakınmamız gerekir.
Beddua kötü dua anlamına geliyor. Yani olumsuz dua anlamına geliyor. Ee, burada asıl olan bedduaya başvurmamaktır. Yani erdemli olan, faziletli olan, uygun olan bedduaya başvurmamaktır. Ama e, tabii ki bazı zamanlar oluyor ki insanlar beddualara başvurabiliyorlar veya peygamberler de başvurabiliyor. Hı hı. E, mesela e, hemen Hazreti Nuh'un e, bedduası aklımıza geliyor. E, o e, şöyle diyor Hazreti Nuh, Nuh Aleyhisselam, e, Rabbi la tezer alel ardı minel kafirine deyyara. Ya Rabbi, yeryüzünde hiçbir tane kafir bırakma. Yeryüzünde yürüyen, gezip dolaşan hiçbir tane kafir bırakma. İnneke intezerhum yudillu ibadek. Eğer sen onları yeryüzünde sağ bırakırsan bunlar senin kullarını saptırırlar. Yani burada onlar kahrolsun düşüncesinden ziyade Hazreti Nuh'un ki yaşarlarsa senin kullarını saptırırlar. وَلَا يَلِدُوا اِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا. Ve bunların çocukları doğdukları zaman da bunlar facir, günahkar olurlar, kafir olurlar. Efendim bunlar nankör olurlar.
Ondan sonra e, tabii ki dua da yapıyor. Mesela burada olmuş. E, sevgili Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem e, bedduaya e, kolay kolay başvurmamış. Yani hiç başvurmamış diyemiyoruz Peygamberimiz için. Şu e, doğru değil. Yani Peygamber Efendimiz hiç beddua etmemiş demek doğru değil. Bu gerçekçi değil. Evet, Peygamber Efendimiz elbette ki bir merhamet peygamberi. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Biz seni insanlara ancak rahmet olarak gönderdik buyuruyor Allah Teala. Gerçekten Peygamberimiz çok merhametli, çok şefkatli. Yani bu kelimeler, bu şefkat, merhamet kelimeleri bile yetmez. Ama sevgili Peygamberimiz zaman zaman bedduaya başvurmuştur. Mesela Mekke müşriklerin kendi üzerine, Peygamberimizin üzerine deve işkembeleri, secdedeyken deve işkembeleri attıkları zaman onlara işte Allah'ım şu kişiyi helak et, şu kişiyi helak et falan söylemiş, yani bunları söylemiş. Efendim e, yine Peygamber Efendimiz e, sallallahu aleyhi ve sellem Hendek Savaşı'nda e, düşman kendisine ve ashabına acımasızca saldırıp namazlarını kazaya bıraktırdıkları için e, Allah'ım onları rahmetinden uzak tut diye onlar için Peygamber Efendimiz yine bedduada bulunmuş. Ama bu çok nadirdir. Kendi şahsına e, yapılan bu tür şeylerden dolayı değil, daha çok ümmet adına ve ümmeti kapsayıcı bir fenalık yaptığı zaman düşmanlar onlara tabii ki Peygamber Efendimiz beddua okumuştur.
Hı hı.
Mesela e, hafızlar şehit edildiği zaman bir seferinde e, on tane hafız, bir seferinde yetmiş tane şehit e, edildiği zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, sabah namazlarında, e, yani bunu herkes biliyor, e, sabah namazlarında e, kunut okumuştur. E, rükûdan sonraki Şafiiler hala bunu okumaya devam etmektedirler.
O uygulama oradan geliyor o zaman değil mi hocam?
Tabii bu uygulama buradan geliyor e, ve bu kunut okumalarında e, aleyhissalatü vesselam Efendimizin çok zoruna gittiği için, büyük bir kalleşlik yapıldığı için düşmanlar tarafından masumca bize Kur'an'ı öğretsinler, e, dinimizi öğretsinler diye insanları istiyorlar, sahabeleri istiyorlar.
Evet.
O zaman da Müslümanların e, efendim çok güçlü olmadığı bir zaman, sayıca az oldukları zaman ve e, toplamda e, efendim bir yetmiş seksen kişi bir e, şehit veriyorlar. Bunun üzerine Peygamberimiz bu kalleşliğe çok kızıyor ve e, kunutunda bunlara beddua okuduğu da varittir.
Çok mecbur kalmadıkça beddua etmemek gerektiğini biliyoruz. Nereden çıkarıyorsunuz bunu hocam? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Taif'te tebliğe gittiği bölge halkı kendisini taşlayıp geçtiği yollara dikenler atıp ayaklarının kanamasına sebep olduğu o süreçte bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'lemun. Allah'ım bunlara hidayet ver. Bunlara doğru yolu göster. İstikamet sahibi yap. Bilmiyorlar. Fakat yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam irşat ve tebliğ için kendisinden mürşit isteyen, hafız isteyen bir kabileye gönderdiği hafızların şehit edilmesi üzerine bir ay onlara beddua etmiş sabah namazlarından sonra. Dolayısıyla önce ıslahı için dua etmek lazım. Ya Rabbi onları kendileriyle baş başa bırak, kendi dertleriyle uğraşıp bize musallat olmasınlar tarzında dua edilebilir, beddua edilebilir. Ee, ama şunu kesinlikle söylemiş olalım. Beddua bir Müslümanın ilk ve öncelikle sarılacağı, ağzına alacağı bir şey olmamalı. Öncelikle dua, ıslah için Cenab-ı Hakk'a niyaz etmek ama bu durumda olanlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim örneğimiz. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çok nadir beddua etmiş. Biz de bunu ölçü ve esas alarak hareket etmemiz icap eder.